Savaş alanında görev yapan doktor nispeten sağlam 8 ceset buldu ve her birini 30'ar dolara satın aldı. Yıllarca süren titiz araştırmalarının ardından sonunda ölüyü diriltmenin sırrını çözdüğüne inanıyordu. Farklı ceset parçalarından bir araya getirdiği bedene elektrik akımı bağladı. Mucizevi bir şekilde beden kıpırdamaya başladı. Hareketleri biraz sert ve mekanik olsa da inanılmaz bir canlılık taşıyordu. Bu başarı tüm tıp camiasını şoke etti. Ancak George'u çiçekler ve alkışlar değil, orada bulunan yetkililerin kuşkulu bakışları karşıladı. Onlar bunun gizli mekanizmalarla yapılmış bir sihirbazlık numarası olduğuna inanıyorlardı. Sonuçta George'u hastane derneğinden kovdular. Teorisinin geçerli olduğunu kanıtlamak için George, var gücüyle çalışmaya devam etti ve sonunda planını başarıyla hayata geçirdiğini düşündü. Ama bedenin göğsüne kulağını dayadığında kalbinin atmadığını fark etti. Bu sonuç George'u anında yıktı. Sendeleyerek odasına gitti ve yatağına yığılıp derin bir uykuya daldı. Ertesi sabah uyandığında dün başarısız olduğunu sandığı yaratık yatağının başında dikiliyordu. Daha da tuhafı, yaratık yeni doğmuş bir bebek gibi davranıyor, George'un her hareketini sürekli taklit ediyordu. George, yarattığı bu başyapıta bakarken yüzüne kocaman bir gülümseme yayıldı. Kimsenin keşfetmemesi için yaratığı hemen bodruma kilitlemeye karar verdi. Fakat George'un hiç beklemediği bir şey oldu. Bir dakikadan kısa sürede yaratığın vücudundaki tüm dikiş izleri tamamen iyileşmişti. Zaman geçtikçe George, yaratığın zeka açısından ciddi sorunları olduğunu fark etti. Yalnızca George diyebiliyor. Başka hiçbir şey öğrenemiyordu. Az önce masanın üzerindeki usturayla kendi kendini yaralamıştı. Bunu gören George derin bir üzüntüye kapıldı. Yıllarca emek verdiği şeyin zekasız ve işe yaramaz bir yaratık olduğunu düşünüyordu. Tam o anda yaratığın elindeki yara yıldırım hızıyla kapandı. İşte o an George durumun ciddiyetini kavradı ve yaratığı tekrar bodruma kilitlemek için acele etti. Tam Nick, yaratık evden çıkmak üzereyken şatonun kapısına yabancı bir kadın geldi.